Şimdi ip, ipi, ipi yap. İpin tam üstüne gitti, ip, ipi kaldı.
Ama ha şu şekil be.
Hı. İpi şimdi ipi, ipi, ipi şey yap. Elleme, bırak onu, elleme artık.
Ama çekmesin de dur biraz böyle yapalım ha.
İpi şimdi ip, ipi böyle.
Kafa
Artık kısmete neyse.
de bak bıyıkları da çıktı. Gördün mü?
Hı.
Ha bu şekil çek.
Hı. Hı.
De bu şekil çek. Tamam.
Hı. Dur şunu fotoğrafını da çekeyim.
Çürümüş hayvan. Çabuk çabuk dur gitti.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam mı?
Hı.
Balıkçıyım.
Evet.
Üzülüyoruz böyle olaylara.
Bu öldürülen hayvan ne cins bir hayvan?
Su samuru. Zararsız. Kayıklara çıkar burada. Gezer.
Liman taşında dolaşıyor ya.
Tabii liman taşları. Nasıl evlerde kedi dolaşır, o da limanda dolaşır.
Daha önce de öldürülen su samuru oldu mu?
Oldu.
Bu üçüncü.
Üçüncü bu.
Ne yapıyorlar?
Denizde aynı bunun gibi şişer. Bulunur artık.
Yok yok. Taş mı bağlayıp atıyorlar?
Baksana ne yapmışlar. Arkadaşların dediği gibi taş bağlayıp atmışlar. Bu yakışmayacak bir şey yani. Bu olaylar doğruya konuşulacak olursa yakışılacak olay bir olay değil yani.
Yazık günah be hayvandan değil.
İnsanoğlu yapamaz bu işi.
Sen hayvan neslini tüketirsin işte böyle.
Tabii ya, vallahi Allah. Ağaya zarar vermez. Oltaya zarar vermez. Çaparıcıya zarar vermez. Limanda kendi başına dipte atılan balıklarla, yengeçlerle geçinen bir hayvan. Otla. Öyle geçinen bir hayvan. Kimseye zararı olmayan bir hayvan yani. Bunu yapan yani balıkçı değil, insan değil. Benim görüşümce. Ama bilemez, insanoğlu yapıyor işte.
O bu çürümüş ve şişmiş ondan dönmez. Parçalanmasın bile. Hadi anasını.